Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın şimdi bu önüne giden sarı D A F Ati'nin büyük bir zaten rotardarı yok. Şimdi ben bunun adamı arkadan sıkıştırırsam, yani dibine girersem o psikolojikmen salıyor arabayı. Yani ister istemez salıyor arabayı. Çünkü aynadan bakıyor, dibine gelmiş araba, dürtüyor onu sal sal diye. O yüzden bak arada mesafe bırakıyor. Yavaş yavaş adam gitsin yoluna. Yani böyle gidip adamların dibine girmeyin arkadaşlar. Burada kaç tane adamın balatası yandı, hatta arabası yanan bile oldu. Yani dibine gireceksin o yok. beş dakika geç gidin ya. üç dakika geç gidin. Adamı sıkıştırmayın. Sen aynadan baktığı zaman arkadan ambulans falan geliyorsa eşek değilsin. Sağa geçersin, ambulans geçer gider. Bak demin adam hızlı hızlı iniyordu. Arada boşluk kalınca iyice ben yavaşlattı arabayı. Çünkü balatadan kokular geldi. Arkadan sıkıştırdılar adamı. Sonra solladı gittiler. Sanki çok aceleleri var. Bu yolda kaç kişi öldü bu tamirat zamanında. Arkadaşlar geç gidin, sağa gidin. Gerisi yalan. beş dakika geç olsun, güç olmasın. Ambulanstan öbür arabayla gitmektense. Evet arkadaşlar, çubuk belli, çubuk. Antalya taş ocakları, Kantar'a doğru gidiyoruz. Bir de Kantar var şimdi. Kantar'da bu adam duruyor, araba iyice ısınıyor. Balata iyice yanıyor. on beş kilometrenin dibine kantar kurmuşlar. on beş kilometre rampayın sonra kantar. Ha, şimdi sizi göreyim. İstediğiniz gibi gidin. Baba tuğlalar devrilmiş. Evet canlar. Olaylar böyle. Ha, şimdi basın basabildiğiniz kadar, hadi bakalım. Basın bakalım nereye kadar basacaksınız. Ya bu sıkıştırmayı küçük arabalar yapıyor, bir de büyük araba geliyor dibine giriyor. Sola kafasını çıkarıyor. Sağa kafasını çıkarıyor. Solluyor, duruyor, bir de şey yapıyor. Nedir la bu? Ne acelem var? Ne acelem var? Ha ben senin acelem biliyorum da. Şimdi burada söylemeyeyim. Ne acelem olduğunu.
Evet arkadaşlar, Kantar'a doğru yaklaşıyoruz. Allah'a emanet olun. Allah herkesin işini rast getirsin. Kendinize iyi bakın. Durumlar böyle.